Siz orada kakao fiyatlarının aşağı gelebileceği konusunda uyarmıştınız, öyle hatırlıyorum. Orada bir aşağı gelme söz konusu, o trend daha devam edecek mi?
O zaman kakao aslında çok haklısınız. Kakao tarafında bir satış baskısı var. Bu satış baskısının ben devam etmesini bekliyorum. Hemen izleyicilere tekrar hatırlatayım. O zamanki görüşümü ve hala devam eden görüşümde Batı Afrika'da dünyanın en büyük kakao üreticisi. Dünya kakao üretiminin %70'i bu bölgeden kaynaklanıyor. Ve iki ülke Fildişi Sahili ve Gana dünya üretiminin %60'ını gerçekleştiriyor. Bu sene içerisinde yukarı yönlü tekrar fiyatlamalar görmüştük. İşte orada yatırımcıları uyarmıştım. Çünkü evet, burada kısa vadeli yukarı hareketler var. Çünkü Fildişi Sahili'nden giden kakaolarda bir kalite sorunu vardı. Geri iade edilmişti. Kısa bir yukarı yönlü fiyatlama görmüştük ama üretim artıyor. En önemli olan nokta önceki seneye göre rekoltede artış vardı ve bu artışın devam etmesi bekleniyordu. O yüzden yatırımcıları uyarmıştım. Gene uyarıyorum. Burada fiyatlarda temkinli olmak lazım. Kakao tarafında daha düşük fiyatların görülme ihtimali halen var burada. Daha fiyat geri çekilmelerini görebiliriz diyebilirim.